Arkadaşlar.
Kanalımıza
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bugs Bunny ve Tazmanya canavarının yapboz challenge'ını yapacağız.
Bunu da yapabiliriz.
Şimdi bu yapbozla ilgili olarak
Siz de bundan yapabiliriz.
evet, Afoş şu anda gerekli bütün malzemeleri koyuyor. Gördüğünüz gibi hayır hayır hayır. Kızım ışığı aç çünkü şu an gündüz. Karanlık değil, ışık lazım bize. Evet, gel. Şimdi arkadaşlar Bugs Bunny serimize devam ederken Afoş ışıklandırmalı ve bağlantılarını yaptığı bütün her şeyi ayarlıyoruz. Şu an gördüğünüz üzere hepsini karıştırdık. Şu anda evet, işte böyle. Hadi Afoş gel. Şeyleri yapacağız. Tazmanya canavarımızı. Evet arkadaşlar, bakalım Afoş bu yapboz challenge'ımızda başarılı olabilecek mi? Bugs Bunny ve Tazmanya canavarı yapbozunu başlatıyorum. Hadi Afoş, hep birlikte. Hadi kızım. Evet arkadaşlar, ilk parçam kenar boşluğuna geldi. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasındaki parçalarla ilgili olarak da bilgilendirme sağlayacağım. Bu da buraya geldi. Evet arkadaşlar. Şu anda Afoş, evet. O onun değil kızım. Arkadaşlar Afoş sizce başarılı olabilecek mi? Hayır, o oranın değil artık. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Şura şuranın, bakın gördünüz mü? Evet Afoş, hadi arkadaşlar senin de koymanı bekliyor.
Bu ben değil.
Bu buranın arkadaşlar bence. <laughs> Evet, çektim elimi, hadi bakalım. Bakalım Afoş doğru parçayı doğru yere koyabilecek mi? Arkadaşlar o oranın değil ama şu şuranın olabilir kızım. Evet, işte böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Afoş koydu parçasını.
Ay ben de kumar.
Hadi aşkım bak, bu nerenin? Bu nerenin? Hadi bakalım. Bakalım. O nerenin kızım? Biraz odaklan. Hayır bebeğim. Evet. İşte böyle. Aferin. Şımarmadan bak, şımarmadan. Evet, bu da bu nerenin kızım? Bunu bul bakayım.
Şurası akıllı.
Yo yo, orası kalkıyor, sıkıntı yok. Şurası neresi? Bu nerenin? Ama bak onu dün gösterdik arkadaşlar. Artık onunla bağlantını kessen de yapboza odaklansak olmaz mı?
Şuna Açıyorum da
<laughs> İyi tamam, hadi aç. Evet arkadaşlar, ışığı size gösterecek ama bakalım hangisine karar kılarsa. Afoş'u bekliyoruz şu an, yapbozu bıraktık.
pembe, pembe çıktı mı?
Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayır, bu bunun üzerinde olmaz. O orada kalsın, artık biz yapbozumuzu tamamlasak mı? He bak arkadaşlar seni bekliyor. Bu nerenin bu? Bunu bak oraya verdim. O nerenin?
Ya bir.
Hayır kızım. Hayır bak, ama şu an aklının yapbozda olmadığı o kadar belli ki. Yani nerede olduğunu biliyorsun ama koymuyorsun. Buraya koy bakayım.
Olacak mı?
Evet. Arkadaşlar şu anda tamamıyla oyun algısından, yani yapbozun algısından çıkıp ışığa indekslendiği için diğerlerini koymakta biraz zorluk çekiyor gibime geliyor benim. Bilemiyorum artık.
Hadi deveyi göstereyim.
Deveyi gösterelim. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Deveyi göstereyim. Deveyi göstereyim.
Evet arkadaşlar, Afoş size deveyi göstermeye gitti.
Şurada var.
Bakalım hangi deveymiş o. Evet arkadaşlar.
Şunu bir takayım.
Bence onu göstermeden yapbozu tamamlasak mı kızım? Arkadaşlar şu anda yapbozu da tamamlamanı bir yandan bekliyor.
Baba, şunu takar mısın?
Bak bak, bu nereye, bu nereye?
Baba şunu takar mısın bir?
Aşkım onu takarım ama videomuzun şu anda tamamıyla algoritmasından dışarı çıkıyorsun. Yapboz yapmaya çalışıyoruz. Oyuncak arkadaşlarını tanıtmıyoruz ki bebeğim. Yani o diğer videomuzda çektik onu, tanıttık, gösterdik ve bitti. Şimdi sen şunu yerine koysana, bak oraya bıraktım. Onu bir yere koy. Bak bu nerenin aşkım?
Sen de. Sen her şeyi ya.
Babaya of denmez. Aferin sana. Aferin. Evet.
Kapağı yerde.
Kapağısını bilmiyorum kızım ben nerede. Evet arkadaşlar, deve arkadaşını görüyorsunuz. Şimdi deve arkadaşı giderken hadi gel yapbozu yapalım. Kapatalım mı kızım?
Hayır.
Yapmayacaksan kapatalım. Ya çünkü yapmıyorsun şu an gördüğüm kadarıyla burada değilsin. Dolayısıyla böyle olmaz. Sen dedin ki babacığım ben arkadaşlara yapboz yapacağım. Bugs Bunny ve şeyi ben de senin için bunu, evet arkadaşlar Afoş geldi. Şimdi Afoş geldiğine göre kesinlikle başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü Afoş bu konularda çok iyi arkadaşlar. Evet.
Ben yoruldum.
Nasıl yoyuldu? Bu nerenin? Bak bakayım, bu nerenin?
Odaya baba bebek için.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bunlar bebek için gördüğünüz üzere.
Dur size göstereyim be. Bunlar da benim için.
Hepsini indirme, hepsini indirme.
Bu da Rengi buraya.
Evet arkadaşlar, onlar Afoş'un elbiseleri ama şu anda Afoş bizim şu anda onunla ilgili bir şeyimiz yok.
Hadi sayayım onları. Hadi.
Biz Bugs Bunny ve Tazmanya canavarının
Bakın.
<laughs> o ne? Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Evet, tavşan kardeşi ne yapıyorsun öyle? Aa, Bugs Bunny'e benziyor mu bu da?
Hayır, çarşına benziyor.
Tavşana benziyor tabii ki. Bugs Bunny de bir tavşan, biliyor musun? Evet arkadaşlar, devesini görüyorsunuz. Dedesi getirdi devesini. Umre'den dönüşte getirdi. Gördünüz mü? Bakın. Deveye bakın. Evet.
Kurusu da sağlar.
Neyi anlamadım. Oo, ne kadar güzel.
Size de izleyeyim de.
Evet.
Bak kurusu da sana bak.
Bak kuyruğu da sallanıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ayakları oynuyor, kuyruğu sallanıyor. Hadi bakalım.
Bye bye.
Şimdi arkadaşlar deveye biz bay bay yaptık. Yapbozumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Afoş eğer gelirse yapbozu bitireceğiz. Evet, işte böyle. Hadi bakalım.
Dur şunu taşıyayım.
Arkadaşlar sizce Afoş yapbozu tamamlayabilecek mi? Ben hiç zannetmiyorum ama bakalım tamamlayabilecek mi? Bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, top da buranın. Bence ben kazanacağım arkadaşlar. Afoş kazanamayacak. Afoş çünkü yapmak istemiyor. Ben ise yapmak istiyorum. Bu da buranın. Aa, evet, hızlı bir şekilde yapıyorum ki.
Anne.
Evet, bu buranın. Tamam, çekildim. Bakalım Afoş koyabilecek mi? Hayır, o oranın değil ama. O oranın değil ama bu şuranın olabilir, evet.
<laughs> No. No. No.
Ve ben buraya bir parça koymuşum. O parçayı ne yaptın? Buradaki parçayı.
Amiyo, amiyo.
Evet, deve kardeş daha buraya kadar gitti arkadaşlar. Gördünüz mü?
Hayır deve kardeşim. Oraya düşmemelisin. Hadi şunu kardeşim.
Evet arkadaşlar, bakın bu parçada buranın. Evet, Afoş bugün bize yetişemiyor gördüğünüz gibi. Bugün Afoş yenilecek arkadaşlar. Ben yeneceğim Afoş'u. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ve işte böyle devam ederken şu şuranın mı? Hayır değil.
Deve kardeş. Deve kardeş.
Arkadaşlar yapbozu yaparken ben kenar boşluklardan, evet, Bugs Bunny'nin ağız kısmını şu anda tamamlıyoruz. Afoş. Afoş. Ama bak arkadaşlar şu an sana çok kızıyor çünkü yapbozu neden Afoş yapmıyor diyor.
Ben de kayarım arkadaşlar, bana bakın.
Evet arkadaşlar, Afoş'a bakın. Hadi ama aşkım. Bak gel yapbozu tamamlayalım, yine sen kay. Ben sana kayma demiyorum ya da deveyle oynama demiyorum. Ama bak bu videomuzda yapbozu yapmamaya çalışıyorsun. Öyle olmaz ki.
<laughs>
Of denmez. Hadi gel. Gel yapalım 2 dakikaya gel.
Elimde düşündü. <laughs>
Evet arkadaşlar bakın bu da Tazmanya canavarımızın kafa tarafı.
Kafamı, kafamı, kafamı.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Bitirelim bu işi. Go go go.
Şimdi de bir montajı yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam tabii ki de kızım. Sen...
Markete dedi fotoğraf çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Markete gidip
Kıvak kıvak. <laughs> Şimdi senin olması diye kardeşim.
şu da şunun olması gerekiyor kızım. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar yapbozun çoğunu tamamlamak üzereyiz. Şu anda bu da buranın ve Tazmanya canavarımızın gördüğünüz gibi bu kısmı da tamamlandı. Afoş şu anda hızlı bir şekilde harekete geçti. Evet işte böyle. Kızım aynen. Doğru. Aferin sana. İşte böyle. Evet kendine vurma. Kendine niye vuruyorsun aşkım? Evet bu da buranın. Bu da buranın. Hadi bakalım.
Kapı.
Evet Afoş bir yandan Bugs Bunny'nin Malzemelerini tamamlarken diğer bir yandan ise inanılmaz hızlı bir şekilde Tazmanya canavarını yapıyoruz arkadaşlar. Ve çok zevkli görünüyor. Bakın, gördünüz mü?
Bunun parçası nerede bunun?
Bunu da buraya koyduk.
Bunun parçası.
Aşkım, o nerede olabilir ki acaba?
Bak işte burada.
Evet, bu da kulak kısmı. Sence kulak kısmını da koyalım mı? Ve koyduk. Evet, az bir parça kaldı o yukarının.
Parça mı?
O yukarının. Aferin, çak.
Hayır, daha hayır.
Arkadaşlar daha hala yapmadık, tamam mı? Dolayısıyla çakmak yok. Daha bitmedi çünkü. Evet, işte böyle. Bakalım Afoş doğru. Evet, o parçayı al bakayım. Koy bakalım. Hayır, o oranın mı? Hayır. Düzgün bir şekilde. Hayır, değil. Evet, bakalım doğru koyabilecek mi Afoş? Evet, işte böyle. Bu parça nerenin acaba kızım? Bak bakalım. Hayır, oranın değil. Çıkıs, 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 çıkıs. Evet, işte böyle arkadaşlar. Çok az kaldı. Bakalım Afoş bu parçaların yerini tespiti. Evet, güzel bir parça daha geliyor. Tazmanya canavarı tamamlanmış oluyor. Ve bir parça daha mı gelecek? Bakalım o parçayı da doğru yere koyabilecek mi? Ve koydu. Ve bir parça daha geldi arkadaşlar. Son dakikalarda. Evet, bakalım bakalım Afoş o parçayı da koyacak mı? Ve koydu. Son bir parça kaldı kızım. Son bir parça. O parça da altta ve son parça geliyor arkadaşlar. Zorluğu geçen yapboz challenge'ımızın sonuna geldik ve Afoş çak. İnanılmaz başarılı bir şekilde yapbozumuzu çok hızlı bir şekilde tamamladık.
Şimdi havuz.
Havuz yok. Havuzu dün yaptık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, evet, kanalımıza abone olmayı,
Şimdi de havuz yapalım. Unutmayın.
sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.